Sonra geleceğim dedim, yönetmen söyledi.
Demedin.
Ha.
Sen on beş dakika sonra öldüren, uyandıran şeyden içtiğini anlat.
Ondan içtim işte ben ondan.
Arkadaşım, son finali çekiyoruz. Delir, delirerek anlat onlara.
Nasıl böyle bir şeye izin yapıverirsiniz? Ben öyle bir ilaç içtim ki on beş dakika ölü olacaktım. Sonra tekrar kendime gelecektim. Ama bu sırada nasıl canına kıydı?
Lan Allah'ın sığırı. Biz nereden bilelim?
Sana bir koyarım var ya, piyanoya girersin ha. Bak büyüğümsün diye dinlemem, yemin ediyorum yapıştırırım. Allah'a sınır vururum vallahi.
Biz nereden bilelim yavrum? Bir işaret de çakmadın bize.
Yaptım, yere düştüm aradan böyle yaptım.
Görmedik ya da görsek de üstümüze alırdık.
Görmezsin de işine gelmeyince görmezsin tabii. Arka kamera görmüştür ama.
Ama artık Romeo'nun başka çaresi kalmamıştır. Yanına çöker ve ona söyler.
Kalk kalk gidiyoruz.
Bu sefer gerçekten geliyorum yanına Juliet'imle.
Bu sefer gerçekten geliyorum yanına.
Der ve gereğini yapar. Kestik. Bana baksana. Ne yapıyorsun sen?
İşte yanına yer açtım.
Arkadaşım gereğini yapsana.
İşte kolunu çektim.
Gereğini yap. Kız senin için, senin öldüğünü düşünerek kendini öldürdüyse sen ne yapmalısın?
Gereği mi? Ben de
Arkadaşım, kız kendini senin için feda ettiyse sen erkek olarak ne yapmalısın? Lan Jül, Romeo.
Lanjül. Lanjül sürerim her yerime.
Romeo. Kurban oldu mu Romeo'su? Kızdan saplanmışı al kendine sapla. Müzik. Orası olmaz. Çıkar bir daha kalbine sapla. Oradan sürünürsün, ölmezsin. Suzan nereye kaçıyorsun? Suzan gelsene. Arkadaşım kalk öbür dünyada. Kalkın, öbür dünyadasınız.
Ya şimdi yattık.
Juliet'i kaldır, öbür dünyaya geldim. Kaldır Juliet'i, kalk öbür dünyadayız de.
Arkadaşım yat şuraya yere.
Bizim mamuller insanın aklını başından alır.
Yat şuraya yere. Birden uyanırsın. Öbür dünya müziği ver.
Ne diyeyim lan ben?
Müziği duydun demek ki neredesin?
Öbür dünyadayım.
Kaldır kızı.
Aa, dükkan yok burada.
Arkadaşım kaldır kızı.
Juliet. Gel kız.
Efendim aşkım.
En azından burada beraberiz.
Alkış.
Ben gidiyorum ya.
Gel öne. Selam ver. Bir daha ver.
Eyvallah, sağ ol.